Merhaba arkadaşlar, ben Yunus Bilecen. Bugün sizlerle C plus plus'ta switch-case konusunu inceleyeceğiz. Öncelikle e, switch-case bize ne olanağı sağlar? Kullanıcıdan seçim işlemleri yapmamızı sağlar. İsterseniz oyalanmadan direkt programımızı yazmaya başlayalım. Ufak çaplı bir hesap makinesi tarzı bir şey yapacağız. Sayılarımızı girdikten sonra kullanıcıya seçtireceğimiz işlemleri göstermemiz gerekiyor. Bunun için de işlemlerimizi yazalım. Slash n bildiğiniz gibi bir alt satıra geçiyordu. Ne olacak ilk seçeneğimiz? Toplama, bir alt satır, çık çıkarma, bir alt satır, çarpma, bir alt satırda bölme olacak. Sonra bir alt satıra daha geçelim. Daha sonra kullanıcının seçimini seçim değişkenimize atadıktan sonra switch-case komutumuzu yazmaya başlıyoruz. Koşulumuz kullanıcının seçtiği rakam. Sonra kullanıcı bire tıkladığında bize sonuç yazdırıp sayı bir ile sayı ikiyi toplatacak, kapatacak. Sonra da bloğun içinden çıkacak. Burada yazdığımız break komutu kullanıcı biri seçtiğinde bir, birinci işlemi yapıp sonra switch bloğundan çıkacak. Hepsini aynı aynı yazmayalım. Kopyala yapıştır yapalım. ikide çıkarma yapacak. üçte çarpma, dörtte de bölme yapacak.
Şimdi kullanıcı bire, ikiye, üçe ve dörde bastığında, seçtiğinde hangi işlemleri yapacağını yazdık. Fakat kullanıcı beşe bastığında ne yapacak onu yazmadık. Ya da yüz ona bastığında ne yapacak onu yazmadık. Onun için de default diye bir bölüm açıp hata yazdıralım. Bu şekilde de kullanıcının bizim seçim bölümümüzdeki rakamları basmasını zorunlu kılıyoruz. Switch bloğumuzun parantezini kapatalım. Daha sonra da ekranda tutma komutlarımızı yazalım. Şurada seçimini de gösterelim. Şu şekilde derleyip çalıştıralım. Evet, gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi sayı girelim. on girdik. Ee, bir de beş girelim. İşlem kısmımız geldi. Şurada bir Türkçe karakter hatası yapmışız. Slash n koymayı unutmuşuz. Tekrar çalıştıralım. on dedik. Sonra sekiz dedik. İşlemimizden biri seçelim. Gördüğünüz gibi sonucu buraya on sekiz olarak yazdırdı. Şurada slash n koymadığımız için onu o şekilde gösterdi. Tekrar yazalım. beş, üç işlemimiz çıkarma. Bu sefer de yine yanlış yere koymuşuz. Endl de aynı işlevi görüyor. Bir alt satıra geçiyor. Onu da tekrar etmiş olduk böylece.
Seçimimiz iki ve çıkarma işleminden çıkan sonuç üç. Fakat burada şöyle bir hata alacağız. Ya hata değil de daha doğrusu bölme işlemini yaparken örneğin on, ikinci sayımız dört olsun. Bölme işlemini seçtiğimiz zaman sonucu bize iki olarak veriyor. Bunu neden yapıyor? dördü beşe yuvarlıyor. Normalde bunun sonucu iki buçuk. Ama beşe yuvarladığı için bize iki değerini veriyor. Bunu düzeltmemiz için de şurayı double vermemiz yetecektir herhalde. on ve dört bölme işlemi yapacağız. Gördüğünüz gibi sonuç iki buçuk aldı. Biraz önce neden hata verdi? Çünkü seçim değişkenine double bir değer veremeyiz. O yüzden seçim değişkeni integer olmak zorunda. Şöyle sayı bir ve sayı ikiyi double yaparak o hatayı da düzeltmiş oluruz. Evet arkadaşlar, C plus plus'ta switch-case komutu, switch-case bloğu bu şekilde çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi akşamlar.